Sevgili ilçe başkanlarım, kadın ve gençlik kolları başkanlarım, partimizin yüz akı, Merkez Efendi, Honaz ve Serinhisar Belediye Başkanları, iki dönem Denizli'ye damgasını vuran Denizli'nin abisi, saygıdeğer Denizli Büyük Belediye, Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Ali Marım, değerli muhtarlarım, değerli belde başkanlarım, mahalle başkanlarım, İl Genel Meclisi'nde iki dönem birlikte görev yapma onurunu yaşadığım Selahattin Koçdemir abim ve değerli İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarım, bu partinin gelişmesi ve kalkınması için yıllarını vermiş ve geçen dönemlerde il başkanlığı yapmış, önceki dönem il başkanlarım, sevgili gençler, sevgili çocuklar, sevgili yoldaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Davetime katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, İlhan Özcan, gülen ve babacan yüzüyle siyasete yeni bir renk getiriyor. Artık asık yüzlü insanların siyasette yeri yok. Çünkü biz kardeşiz. Biz birbirimizi kucaklayarak, birbirimizi severek Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara getireceğiz. Çünkü biz dostuz, yoldaşız. Biz birbirimizin kuyusunu kazan değil, ayıplarını örten insanlar olacağız. Artık siyasette gerginliğe yer vermeyeceğiz. O da o nedenle ben kendimi uzun uzadıya anlatarak vakitlerinizi almak istemiyorum. Bugün burada siz değerli dostlarımla birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Önümüzde çok kısa bir süre sonra genel seçim süreci var. Bu sürecin örgütten, örgütlü güçten geçtiğini hepimiz biliyoruz. Yarım asra yakındır Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi ailesi içinde oldum. Partimin başarısı için hem vaktimi, hem nakdimi, hem emeğimi harcadım. Bu süreçte hep mücadelenin içinde oldum. Sırtımı hep halka dayadım. Hep halk için iç içe oldum. Onların dertleriyle dertlendim. Dertlerine derman olmaya çalıştım.
Her sorun çözen insan oldum. Halka inandım, halka güvendim. Onlar da bu bana güvenini boşa çıkarmadılar. Verdiğim emekler hiçbir zaman boşa gitmedi. Hep beni bir yere taşıdılar. Zaman oldu ticaret odası başkanı oldum. Zaman oldu İl Genel Meclisi üyesi oldum. Zaman oldu başarılı bir esnaf oldum. Zaman oldu İl Yönetim Kurulu üyesi oldum. Zaman oldu belediye başkan adayı oldum. İşte dostlar, şimdi sıra milletvekili olmanın zamanı geldi. Şimdi Denizli milletvekili adayı olarak karşınızdayım. Şimdiye kadar hep halkımıza güvendim, hep halktan destek aldım. Sırtımı hep halka dayadım. Şimdi de sizlere güvenimi, inancım ile yirmi sekizinci dönemde milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil etmek istiyorum. Sizlerden yetki istiyorum. Çünkü hep yetkiyi halktan aldım. Onun için de hep halka gidiyorum. Hep halka gittim. Onun için gidip Ankara'larda, çadırlarda kamp kurmadım. Derdimiz hep bir oy fazla nasıl alabiliriz? Partimiz Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara nasıl taşıyabiliriz? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu nasıl Cumhurbaşkanı yapabiliriz? Bunun için de önceki gün Eğitim Sen'e gittim. Eğitim işe gittim. Dün de Sarayköy, Buldan, Baklan ve Honaz'daydım. Bizim derdimiz, tasamız halka dokunmak, sıkmadık el bırakmamak. Bundan önce de böyleydi, bundan sonra da böyle olacak. Çünkü sevgili yol arkadaşlarım, bu seçim her dönemden farklı dinamikleri içinde barındıran bir seçim. Bu seçim ülkemizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için her dönemden daha fazla çalışmamız gerektiren bir seçim. Çünkü bu seçim bugünün değil, yarınki yüzyılın Türkiye'sini yön verebilecek bir seçim. Çünkü bu seçim eğitimde, ekonomide, tarımda, sanayide, sağlıkta, hakta, hukukta, adalette, insanı insan yapan bütün alanlarda daha iyisini hak eden tüm insanların hak ettiği bir seçim. Çünkü bu seçim insana insanca yolumun, yolunu açan, çocuklarımızın aydınlık geleceğinin yolunu açan bir seçim. İşte değerli dostlar, sevgili başkanlarım, değerli muhtarlarım, sevgili yol arkadaşlarım.
Hedefimiz Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı'nın genel başkanlarının geçtiğimiz aylarda açıkladığı ortak mutabakat metnini yer alan bütün maddeleri hayata geçirerek dünya standartlarının üstünde bir Türkiye inşa etmek. Biz biliyoruz ki bu yol zordur. Biz biliyoruz ki bu yol engellerle doludur. Bugün bu zorlu yolda yürümeyi göze alan Sayın Genel Başkanımızın arkasında dimdik duracağız. Şimdi vakit el ele vererek gücümüzü birleştirme vaktidir. Şimdi vakit sahada kol kola yürüyerek umudumuzu uyum ve uzlaşma içinde sen ben demeden büyütme vaktidir. Değerli dostlar, işte hep zorlu süreçlerde ömrümü verdiğim partime katkı koyabileceğim inancıyla yola çıktım. Şimdi de bu zorlu süreçte milletvekili olma, elin olmak için elimi taşın altına koyuyorum. Bu süreçlerde hep yanımda olan kırk yıllık sevgili eşim Melek ve canım oğlum ve kızıma bana güvendikleri için teşekkür ederim. Bu zor ve onurlu görev bana verilirse sizleri mahcup etmeyeceğim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi adap ve kültürüyle yetiştik. Bu yolda şahsıma verilecek bütün görevleri layıkıyla yapacağım. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bana inanın, bana güvenin. Sizlerin desteğiyle Cumhuriyet Halk Partisi'ni Denizli'de birinci parti, Türkiye'de de iktidara taşıyacağız. Bunu sizlerle Cumhuriyet Halk Partisi'nin her kademesinde görev almış arkadaşlarımızla birlikte başaracağız. Şimdi zaman Cumhuriyet Halk Partisi zamanıdır. Şimdi zaman İlhan Özcan zamanıdır. Artık hem Cumhuriyet Halk Partisi hem İlhan Özcan'ın zamanı gelmiştir. Yapma zamanı gelmiştir. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ayaklarınız sağlık. İyi ki geldiniz. Hepinizi çok sevdiğimi ve birlikte başaracağımıza inanıyorum. Allah'a ısmarladık sevgili dostlar.